Bu nedir ya? Bir türlü videoya başlayamıyorum abi. Ya başlasam devam ettiremiyorum. Artık devam ettireceğim. Başörtüm çok kötü olmuş şu an, bir dakika. Her neyse. Ee, kamera değişik gelebilir. Abi bu kamera her şeyi belli ediyor. <laughs> Oh my god. Yüzündeki her şeyi görüyorsunuz şu an. Şey, e, kameram değişik gelebilir çünkü e, telefonum değişti. Senin şey diyebilirsiniz. Senin sürekli telefonun değişiyor ya falan diyebilirsiniz. Ama artık yıllarca değişmeyecek inşallah. Ee, bana aniden gelişti bu. Ani gelişme. Ee, dün telefon alındı. Ee, Reader, on, evet Reader telefon alındı. Ee, o yüzden kamera değişik ama yüzümdeki her şeyi belli ediyor şu an. Huawei'de böyle bir şey değildi. Bak şuradaki ben. Elim boya oldu bu arada. Şuradaki ne bilmiyorum. Şuradaki sivilce. Şunlar sivilce izleri herhalde. Bilmiyorum artık yani. Her şey şu ne, şu sivilce. Bunlar ne bilmiyorum. Yalnız e, tek sorun çok fazla şey şuralarımı falan kara gösteriyor. Oralarda hiçbir şekilde kara yok ama saçma sapan bir şekilde sivilcemin olduğu yerleri falan şurada var. Kara gösteriyor. Anlamadım bunu. Bir ayar falan var herhalde. Ayar falan yapılması lazım. Bilmiyorum. Ayar var herhalde diye kendimi uydurmuş da olabilirim şu an. Ee, kardeşimle markete gidiyoruz. Dolaşacağız öyle. Artık bayağı basbayağı yani yaz gelmeye başladı gibi. Havalar sıcak şu an. İnşallah böyle devam eder de soğumaz. Ya eksilere kadar iniyor çünkü soğuduğunda da. Kardeşim parkı görünce parkta oynamaz mı? Tabii ki de oynar. Parkta biraz oynayacak, sonra markete doğru gideceğiz. Bir dakika. Seramik figürler. Bunlar on bir buçuk lira olsa. Ya seramik figürler ne bilmiyorum ama. Evet, öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Güzelmiş. Tek sıkıntısı hepsinin içi kirli olması. Onun dışında bir şey yok. Bunlar da galiba yedi buçuk lira olması. Bu, bunlar güzel. Arkadaşımın doğum günü yaklaşıyor da onun için hediye alacağım. Alabilirsem. Burada bardaklar var böyle. Ha, Hafsa gel bunlara bakalım. Ya bunların Allah Allah'ım. Bunlar niye böyle? Neyse içeriye girelim. Değil mi? Heh, gir. Gel buraya gel. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel. Hafsa. Burada da böyle bardaklar var. Ama bunlar bence ona olmaz yani. Bana ben ben kendime alabilirim bunu. Ya bardak deyin geçin abi. Bunların altına yazsın. Ben hangisine hangisi olduğunu nereden bileyim?
E, bunlardan arkadaşlarımı alabilirim. Bunlardan on dört buçuk lira diyor. Aa, hayır, on dört buçuk lira değil, on beş lira diyor. Gel Hafsa.
Anne gel diyor. Ver elini gayrı.
Şimdi şöyle bir şey var. Üç arkadaşımın da, hayır iki arkadaşımın da doğum günü yaklaşıyor. Ayrıca kardeşimin de doğum günü yaklaşıyor. Neyse. Ben hangi, üçü de Nisan'da doğdu. Ben ne yapacağım? Hangisini alacağım? Para da yok bende. Ben ne yapacağım? Burada sadece kardeşime alabileceğim şeyler var. Onun haricinde bir bardak alabilirim. Onun haricinde hiçbir şey yok. Tut benim. Şey, ya kardeşime ya hamur alacağım ya da oyuncak. Arkadaşlarımı almak istesem sadece bardak alabilirim. Başka bir şey yok burada. Kardeşime ne alacağımı buldum. Kitap. Ona göre kitaplar var. Mesela dört yaşına girecek bu arada. Meslekler var. Mesela başka anne neden banyo yapmalı, ay yapmalıyım, yapmamalıyım ne ya? Bunun gibi kitaplar var. Kitaplar alabilirim. Ayrıca oyun olarak da alacağım hamur. Oyuncaklara gerek yok. Zaten evde oyuncak dolu. Hamur olsa yeter. Hamuru yok. Hafsa yani kardeşim parkta durmak istediği için biraz daha parkta duracağız. Parka doğru gidiyoruz. Biraz daha parkta durduktan sonra annemgilin yanına dükkana gideceğiz. Ee, daha sonra benim yedi buçukta e, gitmem gereken bir yer var. Hayırdır lan? İkiniz de buraya sığınmışsınız. Maşallah. <laughs> Benim gitmem gereken yer e, yedi buçukta ve şöyle açıklayabilirim. Şey, e, ya biri olacak işte, o gideceğim yerde liseliler falan olacak. Benim yaşıtlarımda işte benden büyükler, liseye gidenler. İşte e, sohbet falan olacak. Tam bilmiyorum, ben de ilk defa gideceğim. Şu an e, yedi buçukta, saat yedi buçuğa yaklaşıyor şu an. Birazdan gideriz herhalde, bilmiyorum. E, gideceğimiz yer yakın zaten ama arabayla gidersek yakın. Yürüyerek değil de ya e, arabayla gidersek yakın. E, kamera karanlıkta kötü çekiyor. Onu fark ettim. E, demiştim yani sohbet falan olacak falan diye. Sohbetten çıktım, eve geldim. Şu an eve doğru gidiyorum.
Eve geldim şu an. Ee, üstümü bir düzelteceğim, başımı falan. Daha sonra birazdan bir yarım saat falan, yarım saatlik belki bir saate çıkabilir bilmiyorum ama size çok fazla çekmem. Ee, yarım saatlik falan bir ders çalışacağım. Ee, belki bir saate, belki bir buçuk saate çıkabilir bilmiyorum. Ee, şey, defterde eksiklerim var da onları geçirmem gerekiyor. Ve önümüzdeki hafta yazılı haftası, ona çalışmam gerekiyor.
I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by the blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me?
Gözüm ağrıyor ya. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bilirim videolarım kısa oluyor. Ee, ne zaman on dakikalık yapmak istesem sürekli şey böyle on dakikanın altında oluyor. Ee, bugün çok hareketli bir gün değildi. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Bilmiyorum. Her neyse. Ee, inşallah e, bundan sonra böyle <clears throat> daha uzun yapmaya çalışırım. E, bilemiyorum artık, yani sekiz dakikalık falan oldu herhalde video. Ee, inşallah bundan sonra daha uzun olur diyelim. Yani on dakikalık falan videolar. Ya zorlayacağım. Tamam, bundan sonra zorlamaya çalışacağım. on dakikalık video yapmaya zorlamaya çalışacağım. Ee, ders çalışmam gerekiyor ve gecenin on ikisine kadar ders çalışacağım. Hadi bakalım çalışabilirsem. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.